Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün bu eski, çok eski sketchbook'u göstereceğim size. Neler yaptım size de fikir vermesi açısından. Hani bunların herhangi bir etkisi var mı? Benim için var. İlerleyen işlerimde referans olarak kullanabiliyorum. Ya da işte ne bileyim, kendi hayal dünyanızı geliştirmek için de bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Defterler yapabilirsiniz. Defter çok eski. Gördüğünüz gibi bir yığın şey kullanmışım içinde. Hatta bir ara arkadaşlar bu defter güvelendi. Benim kitaplığı güveler basmış. Kemir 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 bitiriyorlardı. Ondan sonra ne yaptım? Bir temizlik yaptım. Arada bir temizleyin yani sizin de varsa. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Eski bir defter ne zamanlardan? Mesela 2016'dan. Bakın burada tarihi var. İşte bu 14-16 arası olabilir. Bu bir işte bir ressamın bir eseri herhalde. Onu almışım, yapıştırmışım. Bu da bir karikatür. Bana ait değil. Önemli değil zaten. Burada sevdiğim görselleri topluyorum. Aralara çizimler ekliyorum. İşte siz de böyle bu şekilde defterler yapsanız, sketchbooklar hazırlasanız, journallar yapsanız hiç fena olmaz. Bakın burada bu renk hoşuma gitmiş. Buradaki ıslaklık hoşuma gitmiş. O yüzden de böyle etrafında bir kenar geçmişim. Burada Türkan Şoray'ı çizmişim herhalde karikatüristik olarak. Buraya bu poşeti yapıştırmışım. Bu poşet aktif. İçinde bir şeyler var. Öyle. <clears throat> Bakın burada zamanla kendi resim dilini yansıt tuvale. Artık o resimlerde görülen kendisidir. Evet, böyle bir sözden etkilenmişim. Aynadaki yansımayı şey yapmışım. Bakın burada da resim çizmekle ilgili faaliyet var. Zamanla. <laughs> Bayağı cümleyi şekillendirmişim. Gezegenimiz için hayal et, düşün, tasarla demiş. Burada bir tane görseli dergilerden kesiyordum arkadaşlar ben bunları. Arkasına da bir takım buzul görüntüleri eklemişim. Burada da kendi çizdiğim bu kedi var. What's happening? Evet, burada bir durum var. Böyle bir şok halini betimlemişim. Şok ifadelerini toparlamışım. Evet, bu da değişik bir şey. Burada Cumhuriyet'in ilanı ve kadınları betimlemişim. Oradaki öyle bir konu vardı. Onları yapıştırmışım böyle bu şekilde. Evet, burada basit çizimler var. Daddy Knows Best. <laughs> Öyle şey vardı. Bir tane film vardı öyle sanki. Çocukluk anılarını Öyle bir çocukluk anılarıyla ilgili kolaj yapmışım. Ne? Bunlar hep eski hikayeler, üzülme sakın. Evet, burada şarkı sözleri çok yazarım ben arkadaşlar. Sanırım bu da Can Kazaz'ın mı? Öyle bir şarkı sözüydü. Müzik dinleyerek yapıyorum bunları genelde. Burada da işte bir abstract çalışmalar var. Abstract kolaj. Buradaki Eva'yı kullanmışım böyle parlaklık katmak için. Ben simi glitter'ı çok seviyorum. Biliyorsunuz zaten, masamdan da anlamışsınızdır. Evet, burada bir deprem olmuştu diye hatırlıyorum. Evet, yine bir deprem şoku, travması. Beni kendime ördüğüm kozanın dışına çıkarmaya çalışıyordum, farkındaydım. Senin çabanın işe yaradığını kuşkusuz da benimkinden o kadar emin değildim. Belki bazı kişilikler kozadan çıkmak istemiyorlardır. O ölüm kozası bile olsa. Kimin hakkı vardı kişiyi kozasından çıkartmaya? Evet, burada hani bu kentsel dönüşümle ilgili direnişten aslında bir yansıtma var. Ha, şu şiiri de sevmiştim. Mavi beyaz gelir, güç gelir, özlem gelir, çizgili desen gelir, üniforma gelir, yüksek maaş gelir, bilgelik gelir, gençlik gelir, cesaret gelir, Türkiye'm gelir, kardeşlik gelir. <laughs> Okudum, çizdim, kafası güzel. Bunları kendim oluşturuyorum işte böyle. Hoşuma gidiyor bu. Eskiden bayağı gidiyordu. Bakın 2016 zaten orada 2016 yılında yaptığım belli. Bunları tarifleri girmişim yani. Bakın yine 16. Evet, burada böyle bir giysinin kıvrımlarını böyle bir iyice oraya odaklanmışım. Böyle bir eskiz yapmışım. Burada da yine bir kolaj var. Observer, gözlemci diye böyle bir şey var. Anlatım yapmış. Evet, burada 80'ler kafası her zaman hoşuma gitmişti. Böyle abstract 80'ler kafası. Çok sıra dışı saçlar, makyajlar var, tipler var. Böyle o 80'lerdeki punk akımı burada öyle bir şey yapmışım. Evet, burada da bir sketch'im var yine. Sketchleri eklemişiz aralara. Evet, kolaj çalışması. Burada da yine 80'ler kafası biraz. Bakın orada John Travolta'nın dans görüntüleri vesaire. Bakın yine aynı. İşte bu şey Girls Just Wanna Have Fun. İsmini hatırlayamadım şarkıcının. Ben bu şarkıcıyı çok seviyorum. Oh my god. Evet, burada çeşitli skeçler var. Bebek suratı. <laughs> Burada renkli kalemlerimle böyle çizgisel çalışmalar yapmayı seviyorum. Yine etraf karı kız doldu demiş. Evet, burada kıskanç bir kadından söz edebiliriz galiba. Burada, evet, burada bir güzel karikatür var. Sanat şeyi bilmiyorum çizerin ama çok başarılı bir çizer olduğunu söyleyebilirim. Evet. Evet, burada da böyle bir Yunanlı sanatçının yaptığı bir çalışma vardı. Onu koymuşum. Çok güzel ifadesi, yarı kalkacakmış gibi. Halıdaki o otantik etki, yine vintage görünüm ama kızın modern giyinişi çok hoş. Kız Rus'a benziyor zaten. Yani Yunan sanatçıya ait diye biliyorum ama kız Rus'a benziyor.
Biliyorsunuz ben desen tasarımı yapıyorum. Bunlar benim için önemli. Bunları toparlıyorum böyle bu şekilde kolaj halinde genelde elimde bulunsun diye inspiration veriyor bana. Baksanıza şöyle bütüne baktığımızda da zaten bir desen, hani ayrı bir desen bile çıkabilir. Tek tek de çıkabilir. Evet, burada da İstanbul'un insanları zombi olarak betimlenmiş bir karikatür Uykusuz dergisindeydi galiba. Oradan da kesmişimdir. Evet, burada da bir soyut İstanbul tasviri var. Burada da bir vapur koymak istedim. Hani böyle işe giden insanlar o zombi görünümleri, sabah zombiliklerinden esinlendim. Evet, burada da sanatçıların yaptığı çeşitli çalışmalardan oluşturduğum kolajlar var. Karanlık bir kolaj. Burada da işte Nirvana'nın solistiyle Amy Winehouse'un birlikteliği hoşuma gitmişti. Öyle bir baza koydum onları. Burada sanat net bir şekilde zaten belli. Böyle arkada kolaj etkisi yapmışım. Buzul, böyle kırık cam etkileri. Yine burada da daha spiritüel bir betimleme oluşturmuşum. Hoşuma gidiyor bunlar. Siz de yapabilirsiniz. Böyle sevdiğiniz görselleri bir araya getirip. Bakın burada renk paleti var. Yani mesela şöyle bir konu alsam nasıl renkler kullanırım diye yapmışım. İşte arkasına yine diğer sanatçı. Bakın burada da vardı o şey, İstanbul'un zombilerindeki o sanatçının eserlerini toplamışım. Buraya koymuşum arka plana. Böyle bir renk paleti yapılabilir diye düşünmüşüm. Yani bir tasarım teması olsa mesela buraya da somon rengi koymuşum. Evet, bu tarz eski resimleri seviyorum. Burada duygular var. Bakın kadının ifadesine bakar mısınız? Çok memnuniyetsiz. Adamın umurunda bile değil. Evet, bu sanatçıdan bahsetmiştim zaten. Sanatçının ismini bilmiyorum. Kusura bakmasın yani eğer rastlarsa. Evet, bu da böyle bakın renk birlikteliklerini çok sevdim. Çizgisel, işte bunlardan çok güzel bir tasarım teması da çıkar. Bir tablo, başka bir tablo da çıkar. Renklerin farklılıkları, bakın tezatlıkları, işte sarıyla açık lila, işte koyu kırmızı baz, gri, çatlak, yani çatlak birleşimler bunlar. O yüzden hoşuma gitti. Burada da işte soyut bir etki. Arkadaşlar yaparken o an aklımdan ne geçtiğini tam olarak anlatamıyorum size. Hani bunu mesela oluştururken ne düşünüyordum ama burada yine bir içsel yolculuk var sanki. Yani böyle bir içsel yolculuğa çıkmak üzere olduğum bir hal ya da bir üzüntü hali, bilemiyorum. Evet, David Bowie biliyorsunuz. Güzel illüstrasyonlar vardı oradan. Şimdi engellerle ilgili bir kitapçık vardı elimde. Onlardan yapıştırdım. Hoşuma gitti yani. Bakın burada onların o terk edilmişlikleri, onların o dışlanmışlıklarını aslında vurgulamak istedim. Toplum tarafından bakın böyle uzaktan el uzatılıyor ya da böyle soğukta, karda, kışta yalnız kalıyor bu insanlar ya da evin içerisinde yalnız kalıyor. Burada da bir aile.
Evet, Batman. <laughs> Bunu çok seviyorum ya. Bu şimdi Batman'ı kesmişim buradan arkadaşlar. Arkaya aydınlık bir hava, çimenlik böyle <laughs> güllük gülistanlık, hani şey gibi Teletabislerin manzarası vardır ya, aynı öyle bir etki yapmışım. Batman'in Daylight yazmış. Çok hoşuma gidiyor bu. Evet, bu da Moğol kadınları. Bakın burada da yine bir renk paleti var. Bir hikaye oluşturmaya çalıştım. Çok mini, şöyle düşünün, bir tasarım projesinde çok mini mood boardlardan bir tanesi. Hani o kafada yapıyorum bunları. Burada Franz Kafka'nın işte bu tarz, hani bu vazgeçmişliği, kendini böcek gibi hissetmesi, toplum tarafından dışlanmasını, bir takım depresyonluk durumlarını burada yansıtmaya çalıştım. Onun içsel dünyasına girmeye çalıştım burada. Elimdeki görsellerle tabii ki de. Evet, burada bir şarkı sözü var. Hepimizin bildiği bir şarkı. Sweet Dreams galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada bunları yazmışım. Bakın etkiyi görüyor musunuz şeyi? Bunları seviyorum işte, bu etkileri. Bunları özellikle topluyorum yani. Burada pişmanlık duygusu, böyle perişan olma durumları antik tablolarda, antik tablolar derken işte historical tablolarda diyeyim. Evet, burada o mütevazi aileleri betimlemişim. Derdimi kimlere şikayet eyleyeyim? Meskensiz yavruları ya ben neyleyeyim? Acaba kimlerden ümit gözleyeyim? Perişaniyetten ölürsek acep kime ne? Yani burada bir deprem olmuş sanki. Depremde işte böyle yalnız kalmış, evsiz kalmış bir aile betimlenmiş. Ben de onu vurgulamışım. Evet, hoş bir tablo buraya eklemiş. Biz insan mıyız? Evet, insanlığımızı sorguladığımız dönemlerden geçiyoruz. Bakın o zaman da sorguluyormuşum yani 2016-2015'te. Belki gerçekçi değilim, ne fark eder? <laughs> Günümüz aşkları. <laughs> Esas failler meçhul kaldı. Evet, burada hani bir takım cinayetler işleniyor, bir takım suçlar işleniyor. Fakat esas failler meçhul kalıyor. Asıl suçlu olmayanlar da bakın bu şekilde ara ara kayboluyorlar onlar. Asıl suçlu olmayanlar da bedel ödüyor. Tabii seçim bunlar hepsi. Evet, burada Sokrates'in betimlemesi var. Burada zorla evlendirmeye çalışan o toplum baskısından bahsettim. Bakın kadın evlenmek istemiyor. Ay millet ne der, o ne der, bu ne der. İşte hani sen hafif kadın mısın gibi böyle vurgular. <laughs> Betimlemişim. Harika. Seviyorum ya. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Evet, burada böyle farklı renk kombinasyonları, desen kombinasyonları bir araya getirmişim. Gördüğünüz gibi deneysel çalışmalar bunlar hep. Ben bunlarda uyum görüyorum açıkçası. Bakın burada da böyle bir çalışma yapmışım. Benim kararım. Evet, burada yine kadın hakları ile ilgili sıkıntılar olduğunu vurgulamışım. Bu benim güzellik sırrı. Burada kadınların öldürülmesiyle alakalı beni etkileyen durumlar olmuş. Büyük ihtimalle o dönemde de bunlar hep yaşanıyormuş. Her zaman yaşanıyor zaten. Bakın, öldürülen idealler, öldürülemeyen insanlar ya da tam tersi, benim kararım demişim. Burada da işte kadının güzellikle ilgili şeyleri. Orada bir ilişki. Burada bir ilişki. Türkiye'yi meyhane haline getirdiler. Başlığını almışım. <laughs> <laughs> Çok iyi ya. Hasretin başlangıç noktası. Burada özlem. Bakın bira, işte sigara, eski bir fotoğraf. Aşk, yine aşk vurgusu bakın burada. Bakışlarına bakar mısınız? Çok tatlı. Sanırım Şubat ayındaydık bunu yaptığımda. Sevgililer Günü için yapmış olabilirim. Bakın arkadaki mumlu görsel var. Üstüne bunu yapıştırmışım. Arkada bir tane daha katman var. Evet. Çok fazla olduğu için arkadaşlar bu bitmez yani. Öyle söyleyeyim. Bakın burada insan hakları ile ilgili ve burada yöneticilerin bu asilere bakışı gibi düşünebilirsiniz. Bakın burada da güzel bir şey yaptım. <laughs> Burada bunlar parlak. Seviyorum böyle şeyleri. Burada da işte bu <laughs> Zegs mevzuları. Hani böyle bu birliktelikler, işte bir takım paralı birliktelikler. Hani anlatabiliyor muyum? Böyle şeyler kafamdan geçiyordu diye hatırlıyorum. Bakın bunlar falan. Evet, burada daha antik, nasıl desem, eklektik mi desem? Evet, böyle vurgular var. Bazen doğru kelimeler aklıma gelmiyor. Bu illüstrasyonu çok sevmiştim. Sanatçısı kimse tebrik ediyorum. Hatırlamıyorum. Bu da gittiğim sergilerden mesela aldığım broşürlerdeki şeyler. Burada maskeler takmış. Maskeleri var. Çok hoşuma gitti. Burada renkler çok harika. Burada da işte çocuksu düşler, çocuk hayalleri.
Bütün karakterleri koymuşum. Çeşitli renk kombinasyonlarıyla bu çocuğun onları sevinmesini canlandırmışım. Burada çatlak çatlak hareketlerim var. Yani bu ne yani? Hani bu ne arkadaşım? <laughs> Bu güzel, bunu seviyorum, renkler falan. Akrep, bunu dövme yapacaktım. <laughs> Hala yapamadım. Den büyük ihtimalle. Burada daha böyle Rus sanatı. Yalnızlık. Bunu ben çizdim buraya. Bu 2018'denmiş. Evet, bakın burada bu şey mülteci çocuklardan bir görsel. İşte bu daha yeni geldiklerinde, Türkiye'ye daha yeni geldiklerindeki bir takım dergilerde yazan konulardan topladığım. Bu benim mürekkeplerle yaptığım okuldaki çalışmalardan böyle bir kolaj. Evet, bu da böyle bakın gri sprey boya sıkmışım. Üstüne kadını yapıştırmış. <laughs> Bunu çok seviyorum. Bu kolajı çok seviyorum benim yaptığım. Ben gidersem yalvarırım peşimden gelme. Evet, bu da yine Can Kazaz'ın şarkısı. Bakın burada da onu anlatmışım. Evet, İstanbul'da. Şu çok tatlı ya. Çok seviyorum şunu. Onu ben yaptım aşılarını falan. Var yine Sevgililer Günü ile ilgili bir şey denen. I remember my dreams. Evet, rüyalarımı hatırlıyorum. Tabi burada bu kişinin bunun mesela rüyaları ne kadar gerçekleşirdi? Bunu konuşmamız gerekebilir. Evet, burada ekleme yaptım bacaklarına. <laughs> Nedense böyle şey kaplasın istedim. Burada, evet, burada da yine Osmanlı şeyi. Burada yaptığım etiket çalışması var. Evet, burada da okulda yaptığım çalışmalardan bunları eklemişim buraya arkadaşlar. Bu benim yaptığım yüz maskesi. Bunun burada ne işi var? Manyak mısın? Olabilir. Neden olmasın? Evet, çok güzel çıktığı için bunu böyle anı olarak saklamak istedim. Yüzümden çıkartıp. Evet, bu şekilde okulda yaptığımız farklı boyalarla ve malzemelerle. Evet, bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz çalışmalarımı göstereceğim. Bu defter de çok eskidi. Anı kalsın zaten. Bana da anı kalsın. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Bay bay.